Duyabilir misin beni? Anlayabilir misin sessizliğimi? Gözlerimden okuyabilir misin seni nasıl sevdiğimi? Görebiliyor musun kalbimdeki yerini? Ya da kalbimin sana ait olduğunu? Duygularım dolup taşıyor yüreğimden. Dilim tutuluyor, söylemez oluyor. Ellerini tutup gözlerine baktığımda, belinden sarılıp omzuna yaslandığımda, tatlı sesinden sıcak sözler duyduğumda, kalbimin atışını hissedebiliyor musun? Bendeki her şey seni anlatıyor. Seni sana anlatıyor, sessiz ve içten. Lisanının hiçbir harfi olmayan, kalpten kalbe dokunuyor. Duyuyor musun?